Beni Fenerbahçe'me, çocukluğuma, ülkeme böyle getirdiğiniz için de böyle kucak dolusu kucaklar açarak da kabul ettiğiniz için de minnettarım. Teşekkür ediyorum.
Amerika'nın yoğurt kralı olarak anılan Kürt iş insanı Hamdi Ulukaya, 2005 yılında kurduğu Chobani markasıyla Fenerbahçe'ye sponsor oldu. Son günlerde çokça konuşulan Hamdi Ulukaya kimdir? Gelin anlatalım. 1972 yılında Erzincan'ın İliç ilçesinde doğan Hamdi Ulukaya, çocukluğunu Fenerbahçe tutkusu ve ailesinin sütçülük geleneğiyle geçirdi. Genç yaşta Ankara Üniversitesi'nde siyaset bilimi eğitimi aldı. Ardından İngilizce öğrenmek için 1994'te Amerika'ya gitti. Yanında ne büyük sermaye vardı ne de bir plan ama tutku ve azimle doluydu. 2002'de babasının tavsiyesiyle küçük bir beyaz peynir üretim tesisi kurdu. Asıl dönüm noktası ise 2005'te geldi. New York'un kuzeyinde kapanmış bir yoğurt fabrikasını satın aldı ve tüm birikimiyle oraya yatırım yaptı. 2 yıl boyunca gece gündüz çalıştı. Hedefi kendi yoğurt kültürünü Amerika'ya taşımaktı. 2007'de Chobani markasıyla ilk ürünlerini piyasaya sürdü. Daha az şeker, daha fazla protein. Türkiye tipi yoğurttan esinlenen Yunan usulü yoğurt raflarda hızla fark edildi. Kısa sürede Chobani, Sam's Patelistey'nin en çok satan yoğurt markası oldu. 5 yıl içinde sıfırdan yıllık 1 milyar dolarlık satışa ulaştı. Forbes dergisine göre Hamdi Ulukaya'nın serveti bugün 2,3 milyar dolar. Ancak onu farklı kılan sadece serveti değil, vizyonu. 2016'da şirket karının %10'unu çalışanlarına dağıtacağını açıklayarak iş dünyasında büyük yankı uyandırdı. Aynı yıl yaptığı Anti-CEO başlıklı TED konuşması, girişimcilikte insan odaklı yaklaşımın manifestosu haline geldi. Bugün kurduğu Chobani markasıyla sadece bir iş insanı değil, aynı zamanda toplumsal etki yaratan bir figür.
Doctorate of Humane Letters. Please join me in welcoming Hamdi to the podium.
Ve şimdi çocukluğunun takımı Fenerbahçe'nin stadyum isim sponsoru olarak adını Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi'ne yazdırıyor. Chobani Stadyumu. Hamdi Ulukaya, yoğurtla başladığı bu yolculuğu milyonlara ilham olan bir başarı hikayesine dönüştürdü.